Evet arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir Minecraft serisiyle sizlerleyiz. Arena çekeceğiz arkadaşlar. Arenada Demir Golem ve Piglin'i kapıştıracağız. Bakalım bir tane Demir Golem'e on tane Piglin baş edebilecek mi? Önce bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra sayıyı artıracağız. Şimdi başlıyorum. Piglinleri koyuyorum buraya. iki, üç. Sanki on bir tane mi oldu? Fazla oldu. Çok önemli değil. bir iki önemli değil arkadaşlar. Evet. Şimdi sırada Demir golemimiz var. Demir golem. Gel koçum. Hadi bakalım. Evet. Savaş başlasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım önce kim saldıracak? Piglin mi Demir golem mi? Evet, köylüler heyecan içerisinde. Hadi arkadaşlar. Evet, Demir Golem yaklaşıyor. Demir Golem yavaş yavaş yaklaşıyor arkadaşlar. Tabii köylüler de etrafta olduğu için biraz da o tarafa doğru gidiyor. Piglinleri fark etmesi lazım. Evet, Demir Golem atağa geçti arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tanesini götürdü. Evet, dördüncüye gidiyor. dört. Hadi, hadi. Evet. Alan çok büyük. Daha büyük sayılarda savaştırmak için yaptığım için birbirlerini görmeleri zor oluyor. Arena oyunboy. Arenalar devam edecek. Hadi.
Piglinler geldi buraya. Demir golem dolaşıyor ama yavaş yavaş. Evet bakın. Oo, Demir golem yenildi. Demir golem yenildi arkadaşlar. on bir piglin bir demir golemi bitirdi. Şimdi ee, sayıyı daha fazla artıralım. üç, dört, beş, çocuğu saymıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi. yirmi taneye iki tane demir golem. Hadi bakalım. Şimdi görelim sizi. Uf. Demir golem bitiyor ya. Hiç şansı kalmadı. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane on üç tane goblin kaldı. O zaman on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi taneye üç tane. bir, iki, üç. Bakalım burada ne olacak.
Evet hadi. Bu sefer demir golemler yener mi arkadaşlar? Kaldı iki. Evet hadi. Evet, goblin saldırmaya devam. Çocukları saymadık ama onlar da iyi saldırıyor. Çocuk piglinler. Çok güzel ya. Hadi bakalım Demir golem. Güveniyorum sana. ikiye bir. ikiye bir kaldılar. Kim kazanır? İkisi de okçu. Piglinlerin. Demir golem hızlı olursa kazanır. Yavaş olursa önce saldırması lazım. Evet. Kaldı bire bir.
Bu tarafa gelme dostum ya. Bu tarafa gelme. Ben sizi savaşın diye koydum ya. Biri bir köşeye gitti, biri bir köşeye. Heh, şükür. Of be, sonunda. Demir golem yirmiye üç. yirmiye üçte demir golem galip geldi. yirmi tane de üç tane. yirmi pigline üç demir golem. Evet arkadaşlar. Bu serinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Savaştırmamı istediğiniz moblar varsa bunları da istiyorum. Bunları da yazabilirsiniz. Önerilerinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.